Sirius ve Kayan Yıldız. Bir zamanlar Stellarton adında bir kasabada Leo adında küçük bir çocuk yaşarmış. Leo'nun en iyi arkadaşı Zeki Sirius adında Border Collie cinsi bir köpekmiş. Leo ve Sirius gece gökyüzüne bakmayı seviyorlardı. Leo'nun büyük babası ona özel bir hediye olarak teleskop vermişti. Bir gece inanılmaz bir şey gördüler. Parlak ve parıldayarak kayan bir yıldız. Leo, "Vay canına, Sirius. Bunu gördün mü?" diye sordu. Sirius heyecanla havladı. "Evet, bu hadi gidip onu bulalım anlamına geliyordu. Ertesi gün Leo'nun büyük babasına ait sihirli bir harita buldular. Üzerinde ay ve yıldızlar vardı. Leo ve Sirius haritayı takip ederek güzel bir çayıra doğru ilerlediler. Çayır karanlıkta parıldayan parlak yıldız tozu ile doluydu. Yıldızlar hakkında her şeyi bilen dost canlısı bir tavşan olan Orion ile tanıştılar. "Merhaba Leo ve Sirius. Sen kayan yıldızın sihrini bulmak için bir maceraya atılıyorsun, değil mi?" diye sordu. Leo yanıtladı. "Evet. Bize yardım edebilir misiniz?" Orion onlara çayır boyunca rehberlik etti ve komik ateş böcekleriyle, bilge baykuşlarla, konuşan ağaçlarla karşılaştılar. "Bu canlılar bizim dostlarımız," dedi Orion. "Araştırmamızda bize yardım etmek istiyorlar." Çayırın derinliklerinde şakacı bir peri olan Luna ile tanıştılar. Onlara çözmesi gereken bir bulmaca vardı. "Bulmacamı çözüp cesaretini kanıtlayabilir misin?" diye sordu. Sirius'un yardımı ve arkadaşlıklarıyla bulmacayı çözdüler ve Luna'yı kıkırdatarak güldürdüler. Çayırın tam ortasında parıldayan bir yıldız tozu havuzu vardı. Leo ona baktı ve bir dilek tuttu. Stellarton'daki tüm çocukların mutlu rüyalara sahip olmasını diledi. Yıldız tozu parlak bir şekilde parladı ve Leo'nun dileğini yerine getirdi. Leo ve Sirius Stellarton'a döndüklerinde gece gökyüzü ay ve yeni yıldızlarla doluydu. Kasabadaki herkes kendini daha mutlu ve daha yaratıcı hissetti. Leo ve Sirius kahraman olmuşlardı. Herkese maceralarını anlattılar. Her gece Leo ve Sirius gerçekten gerçekleşebilir rüyaların olduğunu bilerek hala yıldızlara bakıyorlardı.